Herkese selamun aleyküm. İyi akşamlar arkadaşlar. Ya birkaç anım vardı. Bu görevdeyken onlardan anlatmak istedim. Neyse arkadaşlar, bir gün operasyondayız işte, bir göreve gittik. Sanırsam dört günlük görevde, evet, çantalarımızı işte hazırladık. Göreve yönelik silahlardır, işte mermilerdir, bunları aldık. Neyse bir gün bir geçici üs bölgesinde durduk. Neyse işte akşam oldu. Dediler ki geri, görev yerimiz değişecek, başka bir üs bölgesine gideceğiz. Neyse çantaları aldık. O zaman da işte doğu göreviydi yani böyle. Neyse çantalarımızı aldık. Gidiyoruz. Böyle işte üs bölgesine, geçici üs bölgesi dedim. Geçici üs bölgesinde mevzilerin arası böyle şey olur. Gece birbirine yakın olur, gündüz açılır. Neyse mevzileri işte böyle kapattık. Birbirine yakındı gece. Sabah oldu. Bir komutanımız vardı. Çok iyi bir insandı. Komutanım dedim, ben bir ufak tuvalet ihtiyacım var. O da dedi ki tamam dedi, ama bulunduğumuz bölge kritik bölge tabii, yani zorlu bir bölge. O da dedi yanında bir arkadaşın az geride dursun, onun olmaz dedi. O da benim kendi dönemimde yani. Neyse beraber işte gittik. O az geride kal dedim ben buna, az geride dur. Ama bulunduğumuz yer nasıl ormanlık böyle, nasıl sarp arazi yani. Dedim sen az geride dur. İsmi de Mahmut'tu. Malatyalıydı. Buradan selam olsun kendisine. Neyse. Buna dedim sen az geride dur. Ben dedim işimi halledip geleceğim. Yani silahlarımız falan var yanımda. Neyse. O zaman da bir çok güzel bir kızla konuşuyordum, İzmirli. Neyse bu mesaj attı. Ben tam şeydeyken, yani işimi hallederken küçük tuvalette. Bu mesaj atınca ben hani bir mutlu oldum yani. İki gündür de ulaşamıyordu bana. İşte mesaj atınca ben mutlu oldum. Baktım. Neyse. Mesaja baktım. Arazi her yer ormanlık olduğu için ben bir anda kızın, tabii sevgilimin bana mesaj atmasıyla işte o anki mutlulukla yani öyle söyleyeyim.
Mutlulukla işte ondan sonra arazinin her yeri aynı, aynı gelmeye başladı bana. Yani her yer aynı gibi gelmeye başladı. Dedim oğlum her yer aynı. Devreme işte görev arkadaşıma çağırıyorum. Mahmut neredesin? Mahmut'tan ses yok. Neyse. İşte her yer aynı. Ben o zaman işte sağa sola bakıyorum, bulamıyorum. Gittiğim yeri bulamıyorum. Bizim birlikteki komutan vardı. Buna mesaj atmak aklıma geldi. Komutanım dedim, ben kayboldum. Dur, sakin ol, panik yapma. Sağında solunda ne var? Ne olacak abi? Ormanlık var yani. Ağaç var. Neyse o da dedi işte sakin ol, panik yapma. Ona da çok selam olsun buradan. Kırıkkaleli. Neyse dur sakin ol, panik yapma. Sağında solunda ne var? İşte dedim ağaç var. Ondan sonra başka bir şey olacak hali yok. Ormanlık zaten. Neyse arkadaşlar ben hiç şey yapmadım yani, arazide tek başımayım. Kayboldum yani bildiğin. O zamanlarda işte bu bulunduğumuz yer Erzurum yoluna yakın bir yerdi yani. Ormanlıklı böyle Sarıkamış Erzurum arası. Hiç panik yapmadım. Bir de o bölgelerde yaşayanlar bilir. O bölgelerde ayı çok yani ayı felaket derecede ayı var. Ondan sonra neyse bu ayı işte ayıdan da çekiniyorum yani bir yanda, elimde tamam bir tüfek var yani silah var her neyse işte. Ama işte sonuçta bu ayı yani işlemez yani. Neyse işte döneyim dolaşıyorum bulamıyorum geldiğim yeri. üç dört saat aradım. Şey yaptım. Yani bir de o zamanlar darbe zamanıydı. Biz darbeden sonra göreve çıktık. Yani ama orada darbe zamanı olduğu için Erzurum yolunu gördüm. Aşağı yol ama bu sefer de yola inemiyoruz. Çünkü niye? Araziler o dönemler biraz sıkıntılı olduğu için neyse. Ama ben hiç yani bir tam bir profesyonel gibi hiçbir şekilde hiçbir şeyden de korkmadım. Korkmam da yani ayıdan olsun şeyden olsun. Neyse en son görev yaptığımız yeri bulduk yani başımdan geçen böyle bir görev anısı vardı. Ama keşke yedi senem değil de yani şu an bir on üç on dört sene askeriyede geçmiş olsaydı yani. Güzel bir meslek, onurlu bir meslek, saygın bir meslek. Yani bu tarz mizah amaçlı komik anılarım da var yani. Anlatmak istedim.
İnşallah aklımıza geldikçe böyle güzel anılar anlatacağım yani. Hep güzel şeyler, arada böyle komik şeyler de olsun. Yani arazide kayboldum arkadaşlar. Bunun ayıbı yok. Ama hiçbir şekilde böyle bir durumda sakin kalmak, ayının olduğu bir coğrafyada olmak, kaybolmak daha doğrusu, yani hiçbir şekilde hayvana zaten zarar vermediğiniz sürece saldırmaz ama işte yavruları olduğu sürece o bölgede yaşayanlar daha iyi bilir bunun ne demek istediğimi. Yavruları olduğu sürece saldırır yani bu hayvan. Benim karşıma çıkmadı çok şükür de o kaybolduğum zaman. Ama böyle bir durumda da işte kaybolduğunuzda profesyonel olarak hiçbir şeyden korkmamanız gerekiyor yani. Siz korkmadığınız zaman her zaman başarırsınız. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada güncel formumuz da iyi yani. Hepinize çok sağ olun. Teşekkürler. Daha böyle komik anılarımız da olduğu sürece aklımıza geldikçe paylaşacağız. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. İyi günler.